Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed tıbbul kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nuril ebsar ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şimdi orucun çeşitlerinde haram olan oruçları okuduk. Sonra mendup olan oruçlara gelmiştik. Bunlardan Tasu'a ve Aşura günü Muharrem'in 9. ve 10. günü oruçları. Eyyamul Bid Dolunay günü oruçları. Yani Kameri ayın 13, 14, 15'ini okuduk. Şimdi menduplardan biri de Savmu Yevmi Arafe. Arefe günü orucudur. Yundebu savmul yevmi tasi min Zilhicce. Zilhicce ayının 9. gününün orucu ki ve yukalu lehu yevmu Arafe. Arefe günü denir ona. Yani Kurban Bayramı'ndan bir gün önceki zamandır. Bu da menduptur. Müstehaptır. Arefe deniyor. Bir gün sonrası artık bayramdır. O biliniyor. Hacılar o günde Arafat'tadır. Bugünün orucu menduptur ve innama yundebu savmuhu li gayril kaim bi edail hacı. Fakat bunun mendupluğu hacı yapmayan kimse içindir. Hacı olmayan, hac eda etmeyenler içindir. Ama izâ kâne haccen fe fî savmihi hâzel yevm tafsilun fil mezahib. Ama hacı için o günün orucu, Arafat'ta vakfede olan adamın oruçlu olması yani. Ha. Bunun hakkında ihtilaf var. Hanefi dedi ki kalu yukrahu savmu yevmi Arafe lil hacci in ad'afahu. Hacı için Arefe günü orucu mekruhtur eğer ona zafiyet veriyorsa. Mekruh. Yani gücü takati varsa da mekruh değil. Ama ekser zayıf verir, zafiyet verir. Şimdi hac zor bir ibadettir. Bir de yani Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın bu hususta hadisi var. Hacıyı Arefe günü orucundan nehyeden. Hanefiler onun için dediler bu onu zayıf bırakıyorsa mekruhtur. Ve keza savmu yevmi terviye. Terviye gününün orucu ki Arefe'den bir gün önceki, yani Zilhicce'nin 8. günü oluyor. O günün orucu da hacı için mekruhdur. Ve ve samin Zilhicce demiş zaten. Zilhicce'nin 8. günü. Çünkü o günde şeyden çıkıyorlar, Mekke'den çıkıyorlar da Mina'ya gidiyorlar. Terviye günü. Bu Arefe günü bakın bu fıkıhta Zilhicce'nin 9'u içindir sadece. Bundan başka Arefe yoktur.
Halk arasında mecazen Arefe işte Ramazan bayramının öncesindeki bir gün önce, yani Ramazan orucunun son günü için Arefe diyorlar. İşte Ramazan bayramı arefesinde. Hatta sonra işte düğün arefesinde, yok şu işin arefesinde diye mecazi kullanılıyor. Bazı kimseler şu istimalden karıştırarak Arefe günü diye hepsine veriyorlar. Böyle bir şey olmaz. Bunu yanlış anlamayın. Arefe günü sadece Kurban Bayramı'ndan bir gün önceki Zilhicce'nin 9. gününe denir. Anlaşıldı mı? Arefe budur. Başka arefe olmaz. Şafiiler ise dedi kalu el hac in kana mukimen bi Mekke, eğer hacı Mekke'de mukim birisi ise sümme zâbe ila Arafe neharen, sonra gündüzleyin Arefe'ye gittiyse fesavmuhu yevme Arafe hilaful evla. Onun oruç tutması, o adamın oruç tutması hilaf-ı evladır. Hilaf-ı evla yani tenziyen mekruhtan da küçük. Yani günah yok ama evla olan o değil. Ve in zâbe ila Arafe leylen. Ama Arefe'ye geceleyin giderse, yani Arefe gününün gecesinde, ha evvelki gecesinde giderse, 8'i 9'a bağlayan gece, yani sabahında Arefe'de duracak. O günde giderse feyecuzu lehu savmu. O zaman oruç caizdir. Hilaf-ı evla da değil. Buradaki caizlik yani o anlamda. Hilaf-ı evla da değildir. Tutar diyor. Ama inkânel hac misafiren, eğer hacı ancak yolcu ise, yani Mekke'de yaşayan birisi değilse feyusennu lehul fıtru mutlakan, ona sünnet olan oruç tutmamasıdır. Hacı olmayanlar için, diğer beldedekiler için günlerin içinde en eftal günlerdendir. Arefe günü orucu ona müstehaptır. Yani bugünün orucuna teşvik eden hadislerle yasaklayan hadislerin arasındaki fark budur. Teşvik eden hacı olmayan içindir. Nehyeden hadisler hacılar için. Savmu yevmil hamis vel isneyn, Perşembe ve pazartesi günleri orucu. Yundebu savmul isneyn vel hamis. Bu şey günü orucu, pazartesi ve perşembe günü orucu müstehaptır. Haftanın günleri olarak. Evet.
Savmu sittin min şevval. Şevval'den 6 gün orucu. Yundebu savmu sitte min şevval mutlakan biduni şurutin indel eimmeti selase. Dedi ki Şevval'de 6 gün oruç. Şevval nedir? Ramazan'dan sonra gelen aydır. Şevval şeyle başlıyor işte. Ramazan bayramıyla başlıyor. Bayramın birinci gününde haramdır. Burada murad yani o birden sonraki diğer günlerde Ramazan arkasında 6 gün tutmak. Bu menduptur, müstehaptır. Mutlak olarak yani bir şart yok. Şu şartla bu şartla değil. Şartsız, kayıtsız şartsız menduptur. 3 imam yanında mutlak. Ve halefel malikiye, Malikiler burada muhalefet etti. Vel afdal ne dediler onlar? Yukrahu savmu sitteti eyyam min şevval bi şurut. 6 şart ile mekruh olur dedi. Şunlar varsa mekruhdur Malikiler diye şart koşuyorlar. Kısa hulasa edeyim. Çok o Maliki ve Hanbeli üzerinde fazla durmuyoruz. Orucu tutan muktedabih olmayacaktır. Yani insanların kendisine ittiba ettiği, iktida ettiği bir kimse olmayacaktır. Eğer olursa mekruhtur dedi. Çünkü bu sefer halk burada müşkilat çıkar. Onu herkes yapar. Bu sefer yani farz derecesine çıkar, telakki edilir. Muktedabih olmayacaktır. Ve kendisine iktida edilmesinden korkmayacaktır. Yevmi fıtra muttasıl olmayacaktır. Bu zaten şeydir. Bayram günüyle beraber hemen ona bitişik tutarsa şey olur, mekruh olur. Bayramda zaten haramdır. Yani bayrama bitişik olmuyor. Bayramdan biraz sonra biraz ara verecek, ondan sonra tutacak. Ondan sonra peş peşe tutarsa mekruhtur dedi. Fasıla verecektir. Bir de orucunu izhar etmeyecek. Göstermeyecek. Tamam mı? Çünkü Malik'in endişesi yani bir oruç, Ramazan orucunun hemen bitişinde olduğu için bu gibi şartlar olursa Ramazan'ın müddeti uzatmış gibi itikad edilir amelde. Bu endişeden dolayı diğer mezhepler bu endişeyi çok beslemediler. Onlar dediler ki mutlak menduptur. Vel afdal en yasumeha mütetabiaten biduni fasıl.
İnde Şafiiye vel Hanabile. Şafii ve Hanbelilere göre burada peş peşe tutması eftaldir. 6 günü peş peşe tutması eftaldir. Emmel Malikiye vel Hanefiye, Hanbeli ve Maliki ve Hanefi ise dediği şey var, tafsil var. Hanefi okuyayım. Kalu tustahabbu en tekuna müteferrikaten fi kulli usbu'in yevman. Hanefiler diyor her haftada 2 gün olmak üzere ayrı ayrı tutması eftaldir. 2 yani 3 hafta ediyor. 2, 4, 2, 2, 2 yani. Bu şekilde tutması eftal. Hasılı Şevval orucu müstehaptır. Hadis-i şerifte diyor ki kim Ramazan'dan sonra da bu 6 gün Şevval orucunu tutarsa bir sene orucuna denktir. Bu Şevval'in bir sene oruca denk gelmesi sadece Şevval değil, Ramazan'la beraber bir senedir ha. Şimdi men ca'e bil haseneti felehu aşru emsaliha. Bir iyilik yapana 10 misli var. Bu kaide şeriatın her tarafında esastır. Şimdi Ramazan ayını oruçla geçiren adam 1'e 10'la ne kadar oruç tutmuş oluyor? 10 ay oruç tutmuş oluyor. Geriye ne kaldı? 2 ay. 2 ay da en fazla 30'ar günden 6 şey yapar, 60 gün eder. Değil mi? 6 gün Şevval'de de oruç tuttuğunda ne oldu? Bütün seneyi oruç tutmuş gibi geçirdi. Yani farzları yapan adam da öyledir. Allah-u Teala burada kolaylık gösterdi. Bir ayın üzerinde yani hesap adet zorluğu çekmesin diye rahmetinden hani ekseriyeti tutmuş. Bir ay tutarsa 10 ay ediyor. Tamam mı? 2 ay tutsaydı 20 ay ederdi. O seneyi taşar. Allah-u Teala kullarına rahmeten orada indirme yaptı. Dedi ki bir ay. Bir ayı tutan bir sene gibi. Ama ufak bir küsür farkı var. Onu bağışlamış. Fakat hadis onu tekmil ederek, yani o ibadeti tekmil etmek için 6 günü üzerine koydu ki nafile olarak, hani farz değil. Tutarsa adedi tamamlamış oluyor. Bir sene gibi ibadet etmiyor, oruç tutmuş oluyor. Bu noktadan önemlidir. Eftalı ne oldu burada? Eftal olanı peş peşe mi, şey mi? Ayrı ayrı mı? Her ikisi de caizdir. Bak burada sıkı tutmayın. Hepsi caizdir. Ancak Şafiilerde eftal olanı peş peşe tutmaktır. Şafii ve Hanbeli'de. Maliki ve Hanefi'de eftal olanı her haftada ikişer gün olmak üzere birbirinden ayırt etmektir. Ama cevazı nasıl isterse öyle tutar.
Savmu yevmin ve iftaru yevmin. Bir gün oruç, bir gün iftar. Yundebu lil kadir en yasume yevmen ve yuftiru yevmen. Gücü yeten kimse için bir gün oruç tutup bir gün iftar etmesi, oruç tutmaması menduptur. Ve kad varade enne zalike afdalu enva'i siyamil mendub. Hadiste varit oldu ki bu oruç mendup oruçların, müstahap oruçların en eftalidir. Bunun daha üstü yoktur. Abdullah İbni Amr İbni As geldi. Bu genç böyle çok takva biliyorsunuz. Abadile-i Seba'dan, 7 Abdullah'dan birisidir. Böyle çokça oruç tutuyor. Bazıları hatta bunu Resulullah'a işte ilettiler. Resul-i Ekrem yani devamlı oruç tutuyormuş bu. Resul-i Ekrem ona biraz şey yaptı. Yani bu kadar sıkı tutma diye şey yaptı. Biraz ikazda bulundu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a nasıl tutayım diye sordu. Resul-i Ekrem ne kadar oruç dediyse işte her aydan 3 gün, bak işte o 3 gün 30 gün ediyor. Bütün sene oruç geçmişsin gibi falan diye saydı. Onlara her birine dedi ki ben bundan daha ziyadesine kadirim dedi. Dedikçe Resul-i Ekrem artırdı, dedikçe Resul-i Ekrem artırdı. En son dedi ki oruçların eftali Davud'un orucudur. O bir gün oruç tutar, bir gün iftar ederdi. Dengeli yapıyor yani. En eftali budur dedi. Ondan sonra dedi ya Resulallah ben daha ziyadesine kadirim dedi. Resul-i Ekrem dedi daha ziyadesi yoktur. Bundan daha ziyadesi yoktur. Çünkü devamlı oruç tutan, bak buna izin vermedi Resul-i Ekrem. Devamlı bütün sene oruç tutan adam yani çoğu ibadetlerini zorlanır. Başka hukukları zayi eder. Nefsinin senin üzerinde hakkı var. Hanımının senin üzerinde hakkı var. Çoluk çocuğun hakkı var. Değil mi? Misafirinin hakkı var. Dinin diğer ibadetleri var, emirleri var, yasakları var. Bunlarda geri kalır. Onun için mekruhdur. Yani ileride belki okuyacağız. Hani gücü yeten, o şeylere düşmeyen adam müstesnadır ama geneli itibariyle bu zayıf düşün. Bundan ziyadesine izin vermedi. En eftali budur. Abdullah İbni Amr yaşı ilerleyip ihtiyar olunca dedi keşke Resulullah'ı dinleyeydim. O ilk dediğini tutaydım. Şimdi ihtiyarladım. İbadete bir şeyi adet edindiğinde onu terk etmek mekruhtur yani. İhtiyarlayınca güç yetirmekte zorlandı. Ama ömrü boyunca zorlandı ama terk etmedi.
Savmu Recep ve Şaban ve bakiyetil eşhuril hurum. Recep, Şaban ve diğer haram ayların orucu. 4 tane haram ay var biliyorsunuz. Bunlardan biri ayrıdır. Recep, Ramazan'dan evvelki, Şaban'dan önce. Recep bu haram aydır. Diğeri üçü beraberdir. Ramazan'dan sonra, Recep'ten sonra Şaban, sonra Ramazan gelir. Ramazan'dan sonra Şevval'dir. Şevval ayı, orucu müstahap. Şevval'den sonra hac ayları başlıyor. İşte bunlar haram aydır. Zilkade, Zilhicce ve Muharrem. Bu üçü birdir. Arka arkaya geliyor. Şu 4 ay haram aydır. Allahu Teala kendisi beyan ediyor. Ayette bunu beyan ediyor. 12 aydan minha erbaatu hurum. 4 tanesi haram aydır. Semavat ve yaratılalı belli. Yani haram ay ne demek? Hürmetli ay demektir. Bu ayları ibadete teksif etmek lazımdır. Sairlerin aylardan daha ziyade ibadet edip, ihya edip günahlardan da kaçınmak lazımdır. O ayların günahı da daha büyüktür. İşte Recep ve Şaban, bu haram ay değil. Ramazan'ın evvelinde olduğu için söyledi. Bu ayda da oruç müstehaptır. Resul-i Ekrem'in en çok oruç tuttuğu aylardan birisidir. Ve diğer haram aylar. Yundebu savmu şehri Recep ve Şaban. Recep ve Şaban'ın orucu menduptur. Bittifaki selaseti minel eymme. Üç imamın ittifakıyla. Ve halefel Hanabile, bir tek Hanbeliler burada muhaliftir. Onlar demiş, sade Recep'i oruç tutmak mekrudur. Evet. Bu aylarda müstehap. Emmel eşhurul hurum. Haram aylar ise oruç derken yani ayın tamamını hani tutabilir ama Resul-i Ekrem'in bir ayı tamamen oruçla geçirdiği pek vaki olmamıştır. Anlaşıldı mı? Nefsi burada aşırı gidip başka şeylerde de zafiyete uğramak hoş değil. Ne kadar tutsa o kadar sevaptır.
Ama leşhurul hurum haram aylar ise ve ye erbaun, bunlar dörttür. Selasetun mütevaliye, üçü peş peşedir. Ve ye zilkade ve zulkade, zulhicce vel muharrem. Bunlar üçü arka arkaya aydır. Ve vahidun münferid ve huve Recep. Bir de tek ay var ki o da Recep ayıdır. Fe inne siyamahuma mendubun inde selasetin minel eimme. Bu da üç imam yanında müstehaptır. Ve halefel Hanefiye. Hanefiler burada muhaliftir. Hanefiler ne dediler? El mendub fil eşhurul hurum en yasume selasete eyyamin min kullin minhuma. Dediler haram aylarda Hanefiler müstehap olan her birinde 3 gün oruç tutmaktır. Bu da vehiyel hamis vel cum'a ve sebt. O da perşembe, cuma ve cumartesi. Anlaşıldı mı? Diğer 3 imam haram ayları da gün tayin etmediler. Her zaman oruç tutmak bu haram aylarda müstehaptır. Hanefi ise dedi müstehap olan, yani sünnette olan kısmı perşembe, her ayda perşembe, cuma ve cumartesi tutmaktır. Bu yani sünnette olan kısmıdır. Yoksa diğerini tutarsa şey demek değil, yasaktır demek değil. Nafile olur. Şimdi bir nafile oruca başlayıp da sonra onu bozmak, bununla ilgili olan kısımda kaldık.